Sevgili çiftler, bizlere gebe kalamıyoruz veya gebe kalmada zorluk çekiyoruz diye bize başvuran çiftlerde neler yapıyoruz? Öncelikle yaşa göre davranıyoruz ve gebe kalamama süresine göre davranıyoruz. otuz beş yaşının altında iki yıl, otuz beş yaşının üzerinde özellikle anne adayımızın yaşından bahsediyorum. Bir yıldan uzun süreli gebe kalamayan çiftlerde biz taramalara başlıyoruz. Bu taramalar içinde bir infertilite, fertilite veya kısırlık tanı tarama paneli gibi bir panel oluşturduk sizler için. Burada erkeklerde herhangi bir sorun yoksa panelde sadece spermiyogram testi yapmak yeterli oluyor. Ancak spermiyogramda herhangi bir sorun varsa o zaman erkeklerin taramasında F S H, L H, testosteron hormonları ve üroloji konsültasyonu gerekmektedir. Kadınların check-up panelinde ise öncelikle bir muayene ve ultrason, daha sonra A M H, F S H, L H, tiroid hormonları, prolaktin hormonu gibi hormonlarımıza bakmak gerekir. Tabii ki rahim filmini çekmek, rahim içerisinde ultrasonda görmediğimiz bir sıkıntı var mı, tüplerde açıklık var mı yok mu diye göremeyiz. Ancak, e, tüplerin de bir sıkıntısı var mı diye rahim filmini çekmek bizim için fayda sağlayacaktır. İnfertilite panelinde kadın ve erkek beraber değerlendirilmeli, gereken testler, tetkikler tamamlanmalı, daha sonra tedaviye başlanmalıdır.